Şimdi TÜSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Orhan Turan'ı konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Değerli konuklar, değerli protokol, sizleri şahsım ve TÜSİAD Yönetim Kurulu adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Küresel rekabet gücümüz için yeni rotalar temasıyla SEDEFED tarafından düzenlenen on yedinci Rekabet Kongresi'nde bir araya gelmiş olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Gerçekten de başkan da belirttiği gibi küresel düzenin de küresel rekabetin de kurallarının yeniden yazıldığı bir dönemden geçiyoruz. Bu yeni dönemde rekabet gücümüzü korumak ve yukarı taşımak için azami dikkati göstermemiz gerekiyor. Küresel ekonomide, hatta küresel düzende derin bir dönüşüm sürecinden geçmekte olduğumuz, olduğumuzun işaretlerini artık her yerde görebiliyoruz. İkinci Dünya Savaşı sonrasının küresel mimarisi büyük hasar aldı. Jeopolitik dengeler değişti, riskler arttı. Küresel ekonomi onlarca yıldır en çalkantılı dönemlerinden birini yaşıyor. Gelgitlerin, kısa vadeli çalkantıların, uzun vadeli yapısal değişimle el ele gittiği bu süreç her ülke ve her alan için büyük bir belirsizlik yaratıyor. Ülkeler bu koşullarda rekabet güçleri koruyabilmenin yeni yollarını arıyorlar. TÜSİAD olarak bizim de çalışmalarımızdaki en temel konularından birisi bu. Onun için TÜSİAD olarak geliştirdiğimiz maliyet bazlı rekabet gücü endeksi ile küresel rekabetin temel belirleyicisi olan maliyet konusuna ışık tutmaya çalışıyoruz. Bir panelde zaten bu paylaşılacak. Ben fazla detaylara girmek istemiyorum ama bu çerçevede imalat sanayi sektörlerimizin ana ihracat pazarlarında rakip ülkelerle karşılaştırma olarak dört üretim maliyetine baktık. Aramalı, enerji, iş gücü ve finansmanı inceliyoruz. Endeksin ilk iki çeyrek sonuçlarını da yayınladık. yirmi altı Aralık'ta da üçüncü çeyreği yayınlayacağız ve her üç ayda bir P M I gibi bunu kamuoyuyla paylaşacağız. iki bin yirmi beşin ilk çeyrek sonuçlarında rekabet gücümüzün son on yıldır en düşük düzeyde olduğunu gördük. İkinci çeyrekte ise endekste sınırlı bir iyileşme ortaya çıkmış olsa da zayıf görünüm sürüyor. Türkiye'nin maliyet bazlı rekabet gücü <clears throat> pardon, iki bin on beş yılı seviyesinin altında seyrediyor.
Son bir yıllık dönemde rekabet gücümüzdeki gerilemenin ana belirleyicisi ise iş gücü ve finansman maliyetlerindeki artışlar. Maliyet bazlı göstergelerin yanı sıra daha geniş tabanlı rekabetçilik göstergeleri de Türkiye'nin rekabet gücünü korumakta zorlandığını işaret ediyor. TÜSİAD olarak maliyet bazlı rekabet gücü hakkındaki bu bulgularımız uluslararası kurumların rekabetçilik çalışmaları ile de paralellik gösteriyor. I M D Dünya Rekabetçilik Endeksinde Türkiye'nin son beş yıllık performansının genel eğilimi aşağı yönlü. iki bin yirmi bir yılında elli beşinci sırada olan ülkemiz iki bin yirmi beş yılında altmış altıncı sıraya geriledi. Bu düşüşte en dikkat çekici unsur iş ortamının etkinliği. iki bin yirmi bir yılında kırk altıncı sıradayken iki bin yirmi beşte maalesef altmış dokuzuncu sıraya gerilemişiz. Rekabetçilikte gözlemlediğimiz bu bozulma eğiliminin üstüne küresel ekonomideki radikal dönüşümü etkilediğimizde hızla harekete geçmemiz gerektiğini görüyoruz. Değerli konuklar, bu sene verilen Nobel İktisat Ödülleri'nde işaret ettiği gibi uzun vadede refahın ve rekabetçiliğin kaynağını teknolojik ilerlemede aramak gerekiyor. Son yirmi yıldır yüksek teknoloji ihracat payının artırma hedefimize rağmen arzuladığımız değişimi bir türlü yakalayamıyoruz. Türkiye'nin imalat sanayi ihracatının yaklaşık yüzde otuzu düşük teknoloji ürünlerinde. Yüksek teknoloji ürünlerinin payı ise yüzde üç dört civarında seyrediyor. Teknolojik dönüşüme ve yüksek teknoloji ihracata yönelik atılan adımlara rağmen arzulanan sonucun alınamaması üzerinde durması gereken bir nokta. Teknolojik değişime ayak uydurabilmenin birinci koşulu Ar-Ge ve inovasyon faaliyetlerini hızlandırabilmek. O E C D ülkelerinde Ar-Ge vergi teşvikleri aracılığıyla sağlanan kamu desteklerinin gayri safi yurt içi hasıladaki payını Türkiye aslında O E C D ortalamalarının üzerinde. Ar-Ge harcamalarının gayri safi yurt içi hasıla içindeki oranının oranında on beş yılda ciddi bir artış görüldü. iki bin on dokuz, iki bin dokuz yılında binde sekiz olan bu oran iki bin yirmi üç yılında yüzde bir nokta kırk ikiye yükseldi. Aynı dönemde özel sektörün Ar-Ge harcamalarındaki payı yüzde yirmilerden yüzde altmış beşlerin üzerine çıktı. Ar-Ge merkezlerinin sayısı ise iki bin sekizde yirmiden iki bin yirmi üçte bin iki yüz elli yediye ulaştı. Bu dikkat çekici başarılara rağmen Türkiye halen rekabet ettiği ülkelerin gerisinde.
Sektörlerin inovasyon kapasitesinin yükselmesi ve yüksek teknoloji ihracatının artırılması için çabaları biraz daha yo- yoğunlaştırmamız gerekiyor. İhracatın rekabetçiliğinde maliyet yapısı önemli olsa da tek belirleyici değil. Bir de işin talep tarafı var tabii. Türkiye'nin küresel pazarlardan aldığı payı arttırabilmesi, uluslararası talebin yüksek olduğu ve yükselmeye devam ettiği ürünleri ihraç etmesiyle ilişkili. Dünya ticaretinin hızla arttığı ürünler düşük ve orta teknoloji ürünler değil, yüksek teknoloji ürünleri. Türkiye son otuz yılda ihracat sepeti ve pazar çeşitliliği en yüksek ülkelerden biri haline geldi. Fakat ihracat sepetine yeni eklenen ürünlerin yaklaşık yüzde altmışı düşük teknoloji ürünler. Bu nedenle Türkiye son otuz yılda küresel değer zincirinin önemli bir parçası haline gelse de beş yüz milyar dolarlık ihracat hedefine yak-, e, yaklaşamıyor. Bu nedenle teknolojik odaklı çeşitlenmeye gitmek ve halihazırda ihracat sepetinde yer alan yüksek teknolojili ürünlerin payını ve değerini artırmamız gerekiyor. Teknolojik dönüşüm, özellikle yapay zeka, her sektörde köklü değişiklikler yapılıyor. Şirketlerde yapay zeka farkındalığını artırmak ve çalışanların bu alandaki bilgi ve yetkinliklerini geliştirmek amacıyla TÜSİAD olarak M E F'le birlikte, M E F Üniversitesi ile işbirliğiyle İşte Yapay Zeka programını hazırladık. Yapay zekanın iş süreçlerindeki rolü ve etkisi odağıyla şirketlerdeki çalışanlara yönelik tasarlanan program, yapay zekaya ilişkin hem teorik bir altyapı sunuyor, hem de iş dünyası liderlerinin kendi anlatımlarıyla da deneyim paylaşımlarına yer veriyor. İlk aşamada TÜSİAD üyelerine açılan bu program, geçtiğimiz günlerde TÜRKONFED ve SEDEFED üyelerinin erişimine de açtık. Şirketlerinizin dijital dönüşüm yolculuğunu güçlendirmek adına sizleri bu programa kayıt olmaya ve şirket çalışanlarına yaygınlaştırmaya da davet ediyoruz. Herhangi bir bedeli de yok. Ben şirketimde müdür ve üstüne zorunlu yaptım. Ve izleyeceksin, üç tane de öneride bulunacaksın diye de kural koyduk. Değerli dinleyiciler, makroekonomik istikrarın sağlanması kalıcı ekonomik başarı için elzemdir. Bu hep böyle ola gelmiştir. Ama küresel sistemde belirsizliğin bu kadar arttığı, geleceğin öngörülmesinin bu kadar zorlaştığı bir ortamda makro, makroekonomik istikrar daha da önem kazanıyor. Makroekonomik istikrarın en büyük belirleyicisi enflasyonun düşük seviyelerde korunabilmesidir. En önemli öncelikli konumuz enflasyonun kalıcı olarak düşük tek haneli seviyelere indirilmesi. Geride bıraktığımız iki yılda sanayiciler hem yüksek finansman giderleri hem de talebin yavaşlama açısından enflasyonla mücadelenin maliyetlerini hissetti ve hissetmeye de devam ediyor. Hiç şüphesiz enflasyonun yüzde yetmiş beşlerden otuzlara inmiş olması önemli bir başarı.
Buna karşılık önümüzdeki zorlu bir yol olduğunu da görüyoruz. Tarımdaki don olayları, enerji fiyatları, hizmet sektöründeki fiyat baskıları gibi unsurlar enflasyondaki düşüşü yavaşlatıyor. Mevcut görünümde enflasyonun aşağı yönlü hareketine devam edebilmesi zorlu bir süreç olacak. Biliyoruz ki enflasyonla mücadelede doğru para politikası en önemli belirleyici olsa da tek belirleyici değildir. Kalıcı fiyat istikrarı sağlamak için sadece para politikasına bel bağlayamayız. Yapısal alanlarda da adımlar atmamız gerekiyor. Bunların başında da mali disiplin geliyor. Bütçe tarafında yaz aylarından itibaren daha disiplinli bir görünüme doğru ilerlemiş olmamız tabii ki memnuniyet verici. Fakat hep vurguladığımız gibi para ve maliye politikalarını yapısal reformlarla desteklemeliyiz. Küresel ekonomideki gelişmeler dikkate alındığında yapısal reformlar arasında sektörlerin verimliliğini yükseltmeyi hedefleyen ve kaynakların verimliliğini daha yüksek olduğu sektörlere değerlendirilmesinin önünü açan sektörel politikalar bugün her zamankinden daha da fazla önem taşıyor. Sanayiye yakından baktığımızda en yoğun baskı döneminin geride kaldığını düşünüyoruz. Sanayide bir toparlanma evresine girdik. Yatırımlarda da bir güçlenme gözlemleniyor. Ancak burada kritik iki nokta var. Bunlardan birincisi toparlanmanın önemli bir kısmının savunma sanayi kaynaklı oluşu. İkinci nokta ise küresel ekonomideki eğilimler dikkate alındığında şu sıralarda ekonomimiz için olumlu seyreden dış konjonktürün değişebileceğini bilmemiz ve bu değişime hazırlıklı olmamız. Önümüzdeki dönemde baktığımızda en büyük ticari partnerimiz olan Avrupa bölgesindeki talep artışı, A B D'nin politikalarındaki belirsizlik nedeniyle Euro'nun dolar karşısında güç kazanmasının ihracatçımız için destekçi olması sanayicimize biraz nefes aldıracaktır. Nitekim TÜSİAD'ın maliyet bazlı rekabet gücü endeksine göre rekabet gücünü aşağı çeken en önemli iki unsurdan biri olan finansman maliyetlerinin düşmesi bu süreci pekiştirecektir. Yine aynı çalışmanın bulgularına göre rakip ülkelere göre daha ılımlı seyreden aramalı ve enerji maliyetlerinin sağladığı avantajın enerji fiyatlarının düşük seyriyle devam etmesini de bekliyoruz. Değerli katılımcılar, konuşmamın başlangıcında SEDEFED'in bu sene için küresel rekabet gücümüz için yeni rotalar başlıklı teması seçimine canı gönülden katıldığımı belirtmek isterim. Başkana da önermiştim bu konuyu. <laughs> Konuşmamı bitirirken zaman çok değişse de bazı şeylerin hep aynı kaldığını vurgulamak isterim.
Küresel güç dengeleri ne olursa olsun, yeni teknolojiler ne kadar çok değişiklik getirirse getirsin, üretim süreçleri açısından önemli girdiler ne kadar değişirse değişsin, ülkelerin kalkınmasının ve küresel rekabet avantajlarını yüksek tutmak için yapmaları gerekenler aynı kalıyor. Birinci sırada geçen seneki Nobel Ekonomi Ödülleri'nin ortaya koymuş olduğu gibi kurumlar var. İkinci sırada bu seneki Nobel Ekonomi Ödülleri'nin gösterdiği gibi inovasyonu ve teknoloji değişmeyi sağlayacak bir kültürel iklim ve adil rekabet ortamının tesis edilmesi gerekiyor. Ve tabii bütün bunları yapabilmek için de en çok da genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla, erkeğiyle bir araya gelmeye, yeteneklerimizi geliştirmeye ve geliştirip çoğaltmaya çok ihtiyacımız var. Çünkü biliyoruz ki rekabet gücümüzü koruyabilmek için çağın gerektirdiği vasıfları kazandırmayı hedefleyen bir eğitim sistemine ve nitelikli insan kaynağına çok ama çok önem vermeliyiz. Değerli dinleyiciler, Türkiye'nin rekabetçiliği deyince A B'ye değinmeden de konuşmayı bitirmek olmaz diye düşünüyorum. Hiç şüphesiz gelecekte de rekabetçiliğimizin en önemli unsurlarından birisi Avrupa Birliği olmaya devam edecek. Enerji talebinin hızla arttığı, iklim değişikliğiyle mücadele zorunluluğunun kendini giderek daha çok hissettirdiği, dijital teknolojilerdeki gelişmenin çok hızlandığı, yeni teknolojiler için önemli olan nadir toprak elementleri üzerindeki küresel rekabetin yoğunlaştığı bu dönemde Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri daha da önem kazanıyor. A B'nin küresel rekabet gücünü, ekonomik güvenilirliğini ve vatandaş refahını arttırma hedeflerini yerine getirmek için benimseyeceği stratejiler ülkemizi yakından ilgilendiriyor. Bu çerçevede Draghi raporu olarak bilinen geçen sene yayınlanmış olan Avrupa için Rekabetçilik Stratejisi raporunu Türkiye'nin kendi sektörlerinin rekabetçiliğini yeniden tanımlaması açısından mutlaka dikkate almamız gerekiyor. Türkiye'nin rekabetçiliği açısından A B ile mevcut gümrük birliğinin mutlaka güncellenmesi gerektiğini uzun bir süredir katıldığımız her toplantıda, yaptığımız her seyahette dile getiriyoruz. A B-Türkiye Gümrük Birliği'nin modernize edilmesi Türkiye'nin olduğu kadar A B'nin de uzun vadeli çıkarlarına ve rekabetçiliğine hizmet edecek. Küresel koşullar hızla hareket etmeyi zorunlu kılıyor. Değerli konuklar, küresel ekonomideki değişim, belirsizlikler ve riskler kadar Türkiye gibi ülkeler için başkanın da dediği gibi birçok fırsatta barındırıyor. Unutmayalım ki coğrafi konumu, güçlü altyapısı, gelişkin sektörel yapısı ve belirsizlik ve risk yönetiminden de uzman, sofistike özel sektörüyle Türkiye geleceğin küresel ekonomisinin önemli oyuncularından biri olmaya aday.
Yeter ki adımları zamanında atalım. Sözlerime burada son verirken hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.